Oo, ne güzel yakıyor vallahi, küçük küçük patatesleri yanıyor.
Selamlar herkese. Bratislava'dayız. Noel pazarlarındayız şu an. Aslında bu video Bratislava nasıl bir yer, kaç gün kalınmalı, ortalama ne kadar harcıyoruz, Noel pazarları gerçekten güzel miydi bir derlemesi olacak. O yüzden haydi başlayalım. Şu an aralığın ikisi ve Faruk'tan da göreceğiniz gibi hava inanılmaz soğuk, 0 derece, hatta bazen altına bile düşüyordur geceleri. İnanılmaz soğuk ama yine de yaşanmayabilir değil, yaşanıyor. <laughs>
Şöyle söyleyeyim, geçen sene Kasım ayında gitmiştik biz Christmas Market'lara, Fransa ve Almanya ve İsviçre'ye. Oradan tecrübeliyiz, kat kat giyindik. İçimizde bayağı bir içlikler ve birkaç kat kıyafetler var. Eldivenlerimiz elimizde. Mutlaka böyle gelin deriz. Boyunluklarımızı da aldık, berelerimizi aldık.
Aynen.
Yani soğuk değil, bayağı bayağı bir soğuk var.
Evet, acı bir soğuğu var. O yüzden bütün teçhizatlarınızı, hatta böyle şemsiyenizi de unutmayın. Bugün ilk karı gördük ama bugüne kadar her gün yağmur yağdı.
Aynen. Yağmur yağdı. Mutlaka yağmura denk geleceksinizdir. O yüzden hazırlıklı olun. Şimdi biz başlayalım. Özellikle şundan başlayalım bence. Şu andaki bulunduğumuz yer bizim nerede? Bratislava'nın en meşhur Christmas Market alanı. Burada en büyüğü.
En büyüğü.
Biz burada bayağı yemek olaylarına falan araştırdık ettik. Fiyatlar nasıldı sence?
Fiyatlar bize göre birazcık yüksek. Özellikle diğer lokal restoranlarla karşılaştırdığımızda 8 Euro'nun altında burada yiyebileceğiniz hiçbir şey yok. Bir tane şey denedik. Böyle altı patatesten yapılma hamurlu bir börek gibi. Böyle mücvere benziyor ama patateslisi.
Evet, patatesten.
Üstüne de işte peynirler falan ne isterseniz onlardan yapıyor. Ama yağlı yani, böyle vıcık vıcık parmaklarımızdan böyle vıcık vıcık yağ aktı.
Yağ akıyor. <laughs>
Ve hiç zevk almadık açıkçası. Ben kendi adıma hiç zevk almadım.
Ya şöyle bir kocaman böyle bir patates alt tabak gibi yapmışlar. Üstüne de çeşitli şeyler koyuyorlar ne istiyorsanız. Zaten şu anda görüyorsunuz ekranda da. Yani bakarsanız 8 Euro'nun karşılığı kesinlikle değil. Ve elleriniz vıcık vıcık oluyor. Bu konuda da mutlaka üstünüze başınıza dökülebilir. Ona da dikkat edin. Ama tabii biz ilk akşam geldiğimizde bir şeyler yememiz gerekiyordu ve
Ve Noel pazarından yemek istedik. Yani çünkü cıvıl cıvıl herkes bir şeyler yiyor, eğleniyorlar, mutlular.
aynen.
Ben bir de Noel pazarlarının ortamını çok seviyorum böyle. İnsanlar birlikte bir şeyler içiyorlar, yemek yiyorlar, gülüşüyorlar. Böyle sıcak bir ortam var, orada yemek istedik. O yüzden de elimizdeki en böyle masum seçeneği seçtik.
Tabii bugün 3. günümüz bizim. Şöyle bir yandan da yürüyelim. 3 gündür Bratislava'nın altını üstüne getirdik. Free walking tur'la baya baya her yerini öğrendik. Tarihçesini de öğrendik. Görmediğimiz yer kalmadı diyebiliriz. Bütün her yere zaten yürüyerek ulaşabiliyorsunuz. Bu süreç içerisinde de birçok restoran ve kafede bulduk, değil mi?
Evet ve ilk gün Noel pazarında yediğimiz o yağlı hamurun dışında yediğimiz her şeyden de inanılmaz zevk aldık. Belki yorumlara falan yazarız böyle nerelere gittik.
Evet.
Yani meşhur tatlılarını yedik, meşhur çorbalarını içtik. Yani gerçekten hepsinden de Asya mutfağını denedik ve hepsinden de İnanılmaz lezzet aldık.
Vietnam, Asya food'lara gittik. Çok güzeldi. Özellikle fiyat performans anlamında bir tane ben restoran kafe önermek istiyorum.
Evet.
Moyo. Gerçekten çok iyiydi. Slovak kahvesini 1 euroya içtik. Laktoz free süt içerisinde.
Aynen.
Ondan sonra aynı zamanda yemek içmek fiyatları oldukça iyiydi. Hele ki bir pizza yedik. Gerçekten çok iyiydi şu anda.
6,90 euro.
6,90 euro ekranda gördüğünüz pizza çok güzeldi. Tabii ki burada çok fazla seçenek var. Slovak restoranları da var. Yerel restoranları ama oralarda genellikle pork vesaire de kullanılıyormuş. Dolayısıyla hani çok az seçenekler kalıyor. Chicken veyahut da işte vegan seçenekler kalıyor. Ben tavuk ya da deniz ürünleri ama ben tavuk yemediğim için o yüzden biraz kısıtlıyorum Didem bu konuda.
Ya da deniz ürünleri. Benim en büyük sıkıntım Faruk yüzünden kısıtlanıp.
<laughs> Aynen.
Ama olsun, deniz ürünlerini ben her gün yerim, her öğün yerim. O yüzden biz de hep deniz ürünleri tercih ediyoruz.
Ne yapıyoruz? Asian Food'a gidiyoruz ve orada kafamız rahat bir şekilde bir sürü şey yiyoruz. Hatta bu sefer iki kez Vietnam mutfağına gittik. Zaten onları da paylaşırız. Şimdi videolarda görürsünüz. Oldukça memnun kaldık. Ve baya baya da fiyatlar çok iyiydi değil mi Asya mutfağında?
Evet, gerçekten çok iyi. Yani 10 euroya tepeleme doyuyorsunuz iki kişi.
Aynen. Bir yandan size şöyle Christmas Market alanını göstereyim bakın. Şöyle katedralin kilisenin altında. Hafiften de zaten tepede karı görebilirsiniz. Bugün ilk karımızla buluştuk.
Evet.
Fiyatlar burada içecek olaraktan, daha doğrusu alkollü içkiler çok uygun.
2,5-3 euro civarında. Glühwein dedikleri o sıcak şarap 2,5-3 euro. Başka içecek görmedik zaten herhalde.
Yani işte tabii alkol free şeyler de var ama genelde onlar sıcak şarap içiyorlar. 2-2,5 euro civarlarına zaten şu an karşıda görüyorsunuz. Burası tamamıyla şarap alanı. Burada da birkaç tane yemek alanları var. Şimdi istersen ortaya doğru ilerleyelim, bir yandan da konuşalım. Benim dikkatimi çeken şey burada çok fazla kazino vardı, onu gördüm. Aynı zamanda ikinci el mağazalar çok fazlaydı.
İkinci el mağazalar çok fazlaydı.
Ve hatta güzel mağazalar da vardı. Bir ikisine girelim dedik ama vaktimiz olmadı.
Evet.
Çünkü ben elektronik mağazaları da gezmek durumundaydım. Buraya geldiğiniz zaman fiyatlar anlamında yeme içmeyle geçen seneyi karşılaştırdığımızda sence nasıl? Bir tık sanki fazla gördük gibi biz.
Ya sanki evet ya, muhtemelen enflasyon burada da var. Tabii bu sadece bizim kendi teorimiz.
Evet.
Çünkü bazı yemeklerin de üstü çizilmiş, hep fiyat artışları yapılmıştı. Aslında oradan yola çıkarak böyle bir teoride bulundum.
Aynen.
Yani biraz enflasyon olan bir ülke Slovakya.
Hatta şöyle söyleyelim istersen. En son gittiğimiz Vietnam mutfağında 2.60'ın üstünü çizmişlerdi. İçeri girdiğimizde 4-5 euro olmuştu.
Aynen. Yani bir iki kat enflasyona uğramış. Ne kadar eski o fiyatlar bilmiyoruz ama ya genel olarak da böyle çok çok uygun bir ülke diyemeyiz Bratislava için.
Evet.
Hatta ilk Noel pazarları bize Basel, İsviçre'nin Noel pazarı fiyatlarını hatırlattı.
Aynen.
Geçen sene Colmar'a gitmiştik. Çok uygundu Colmar.
Kendi aramızda ilk geldiğimizde bu ne ya dedik, sanki Basel fiyatları yani Fransa ve Almanya'dan çok daha böyle, çok daha demeyelim de daha fazla geldi bize. Ama tabii TL ile karşılaştırmıyoruz artık, Euro ile birbirini karşılaştırıyoruz.
Avrupa ülkeleriyle kıyasladığımızda ama Neyse ki restoranlar düşündüğümüz gibi çıkmadı.
Ya sonrasında çünkü gezdik ve birçok yer bulabildik. Ara ara bunları da paylaşırız sizlerle. Hatta eğer isterseniz size Vietnam mutfağına gittiğimiz yerleri paylaşırız. Didem'e sorun, videonun yorumlar kısmından size yerini mutlaka yollayacaktır. Şimdi şu anda hava kararmaya başlıyor. Ortam çok güzel. Gel şöyle birazcık araya doğru ilerleyelim. Burada bakın şöyle çok güzel yemekler falan var. Tabii buradaki yemekler doyurucu mu dersek bence fiyat performans anlamında Christmas Market'taki yemekler doyurucu değil.
Bir de Slovakların patates, mantar ve neydi?
Kabak.
Kabak. Yok, kabak var mıydı ya?
Kabak çorbası çok mu? Kabak değil miydi? Garlic pardon.
Garlic çorbası. Yani bu üç şeyle her şeyi yapabiliyorlar.
Sarımsak çorbası.
Yani bütün yemeklerin içerisinde bu üçü illaki var.
Aynen.
Olmazsa olmazları.
Bu arada biz çorba demişken nereye gittik?
<laughs> Subculture.
Subculture.
Evet.
Sen tesadüfen bulmuştun burayı. Aslında biz Bratislava'ya bakmıyorduk. Ama tesadüfen bulmuştuk. İyi ki de gitmişiz. Çok güzeldi. İstersen biraz bahset.
Buralara koyarsın. Böyle ekmek külahlarının içerisinde yapıyorlar. Üç çeşit çorbaları var. Lentil, garlic ve üçüncüsü de kabak çorbası.
Aynen.
Bu üç çorbadan birini seçebiliyorsunuz. Üzerine istediğiniz şeyleri ekleyebiliyorsunuz. Bayağı lezzetli. Sonra da külahı yiyorsunuz ekmek gibi.
Evet, külahı da seçebiliyorsunuz.
Evet.
5 çeşit farklı külah modeli var. Oldukça güzel bir yerdi. En son, az önce nereden çıktık?
Traditional Bratislava tatlıcısından çıktık. Orası da çok güzeldi.
Çok güzeldi. Fiyatları da bence iyiydi.
Evet, 2.99.
Tatlı anlamında iyiydi. Kahveleri biraz pahalıydı. Değil mi oranın?
Ya bir de bende laktoz alerjisi olduğu için genelde ya almond milk ya lactose free milk kullanıyorum. İkisi de aynı fiyat olduğu için 4 euroya geldi bir tane kahvemiz ama canımız sağ olsun, Türkiye'de de o fiyatı.
Ama biz dün <laughs> Evet, ama biz dün Moyo'da 1 euro içmiştik biliyorsun. Yani böyle farklı mekanlarda hem uygun fiyatlar var hem de aynı zamanda daha fazla olan yerler de var ama biz mesela şu anda ekranda görmüş olduğunuz hem kestaneli hem de cevizli olandan yedik değil mi tatlı? Ne diye, yani Türkçesi ne diye geçiyor?
Evet, cevizli ve kestane.
Ay çöreği olabilir, yanlış söylemeyeyim.
Ay çöreğine çok benziyor. Evet.
Ya biraz benziyor sanki ona ama ortam çok iyiydi ve yorumlar çok iyiydi. Biz de tesadüfen denk geldik ve çok güzel oldu.
Bu arada biz Bratislava'ya nasıl geldik? İstersen biraz ondan bahset.
Şöyle ben zaten Viyana'ya uçak bileti aldığımızda hemen en yakın neresi var diye bakmıştım. Bratislava'nın bir saatlik yer yakınlıkta olduğunu gördüm. Hemen Flixbus'tan, yani kamilkoç.com.tr'den Avrupa'da işbirliği Flixbus'la yapıyor. Oradan bir bilet aldık. 150 liraya aldık, çok uygun fiyata. Yani 4 euroya mı 4.99'a mı ne almıştık? Hemen bir saatte geldik buraya.
Evet ya 45 dakika 50 dakika gibi bir şey sürdü herhalde.
O kadar.
Yani oturduk, daha hazırlanmadan tekrar ineceğiz böyle.
Hatta şu anda birazdan Viyana'ya da aynı şekilde döneceğiz.
Gitmeden önce de hadi hızlıca bir video çekelim, deneyimlerimizi paylaşalım dedik.
Aynen.
Bu arada biz Bratislava'da hiç ama hiç taşıt kullanmadık.
Aynen. Hiç tramvaya binmedik, hiç otobüse binmedik. Çünkü her yeri yürüme mesafesinde aynı Lviv'de olduğu gibiydi. O yüzden de bizce açıkçası çok fazla almanıza gerek yok. Hatta insanlar şöyle yapıyormuş.
Viyana'daki tatillerine günübirlik Bratislava'ya ekliyorlar. Sabah geliyorlar, akşam dönüyorlar. Yani öyle bir yer, öyle söyleyelim. Bence hiç boş boşuna bir günlük bilet fiyatları almayın.
Ama ben yine de 3 gün ayırdığımız için memnunum. Çünkü free walking tura katıldık.
Tabii ki.
3 saatte bütün şehri gezdik. Çok kompakt bir yer. Çok hızlı gezebilirsiniz. Bir gün de ayırabilirsiniz. Ama biz birazcık böyle yaya yaya gezmeyi seviyoruz. Koşturulmuş, o sıkıştırılmış turları sevmiyoruz.
Aynen.
O yüzden ben 3 gün ayırdığımızda memnunum. Ama cevap bir günde de gezebilir miyizin cevabı evet, gezebilirsiniz.
Sabahtan akşama her şeyi yapabilirsiniz.
Evet. Bu arada free walking tour için de bizim kaldığımız otelden biz görmüştük. Aa, katılalım ne güzel, 3 saatte kompakt hızlı bir tur yaparız demiştik. 12'de, 10.30'da bir de 3'te galiba 3 tane free walking tour vardı.
Aynen.
Buluşma yerlerinin lokasyonu sen pinler misin buralara bir yerlere?
Bu arada şöyle yapalım. Bizim kaldığımız oteli de söyleyelim. Biz odada kaldık. Çok da memnunduk. Hem yerinden hem mekanından. Aynı zamanda free walking anlaşması da var. Herhangi bir ücret vermiyorsunuz. Gönlünüzden ne kopuyorsa saat 3'te o 20. yüzyıl turu yaptırıyor değil mi?
Evet.
Biz dün ona katıldık. Çok iyiydi ama sabahtan akşama kadar da farklı turlar var. Onları da aşağıdaki açıklamalar kısmından bakarsınız. O zaman biz artık videoyu tamamlayalım. Bratislava'dan herkese selamlar iletelim. Buraya gelmek isterseniz umarım sizler için faydalı olmuştur. Hem ilk izlenimlerimizi hem de son izlenimlerimizi sizlere paylaşmak istedik.
Bu arada videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.